Trendyol Süper Lig'de yarın Bodrum Futbol Kulübü'nü konuk edecek lider Galatasaray şampiyonluğa odaklandı. Divan Kurulu'nda konuşan Başkan Dursun Özbek, zirve yarışındaki rakipleri Fenerbahçe'ye mesaj gönderdi.
25. şampiyonluk ve 5. yıldız hedefimize hep birlikte ulaşacağız.
Galatasaray şampiyonluk hedefi için kenetlendi. Divan Kurulu üyeleri Nisan ayı olan toplantısında buluştu. Başkan Dursun Özbek, amatör branşlarda şampiyonluk için playoff mücadelesi veren şubelerden bahsedip üyelerden destek alkışı istedi. Özbek, Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi verdikleri Fenerbahçe'ye de mesaj gönderdi.
Tabii kuvvetli alkışın esası bunun Kadıköy'den duyulması hep. Tüm engellemelere rağmen, tüm algı çalışmalarına rağmen camiamızda dimdik şekilde hedefimize doğru ilerliyoruz. 25. şampiyonluk ve 5. yıldız hedefimize hep birlikte ulaşacağız.
Bankalar Birliği'nden çıkacaklarını bir kez daha yineleyen Galatasaray Başkanı, futbol A takımının Kemerburgaz'a tamamen taşındığını hatırlattı ve tesisleşmenin önemine değindi.
İhtiyacımız olan tesisleri tamamladığımız vakit tüm takımlarımız sürdürülebilir şekilde sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da en üst sıralarında yerini kuvvetlendirecek. Herkesin sevineceği başarılara adım atmak istiyorsak tesislerimizi yapmamız lazım.
Sportif AŞ Başkan Vekili İbrahim Hatipoğlu mali tabloları divan üyelerine sundu. Şirketin 1 Haziran 2024 ila 28 Şubat 2025 tarihleri arasında 670 milyon TL kar ettiği açıklandı. Trendyol Süper Lig'de 32. haftanın hakemleri açıklandı. Galatasaray Bodrum maçını Mehmet Türkmen, Fenerbahçe Kayserispor maçını da Oğuzhan Çakır yönetecek. Şampiyonlar Ligi'nde yarı final tablosu belli oldu. Son şampiyon Real Madrid'i eleyen Arsenal ve Bayern Münih'i turnuvanın dışına iten Inter son 4 takım arasına kaldı. Şampiyonlar Ligi'nde kral tahttan indi. Son şampiyon Real Madrid çeyrek final rövanşında sahasında Arsenal'a 2-1 yenilerek elendi. İlk maçı 3-0 kazanan İngiliz ekibi İspanyol devinin geri dönüş yapmasına izin vermedi ve Santiago Bernabéu'dan tur biletiyle ayrıldı. 16 yıl sonra yarı finale yükselen Arsenal'da 13. dakikada penaltı kaçıran Saka 65. dakikada takımın öne geçirdi. Real Madrid 2 dakika sonra Vinicius'la skoru eşitlese de konuk ekip 90+3'te Martinelli ile galibiyete ulaştı. Şampiyonlar Ligi'ni en çok kazanan kulübün turnuvaya vedası teknik direktör Carlo Ancelotti'nin geleceği hakkındaki tartışmaları başlattı.
Tenemos que manejar También la parte triste
Bu sonucu kabullenmeliyiz. Arsenal iki maçta da bizden iyiydi. Buradaki geleceğime kulüp karar verecek. Sözleşmem gelecek sezon bitecek ama 10 gün sonra da ayrılabilirim. Bir ay sonra da. Bu kulübe sadece teşekkür edebilirim. Karar onların.
del Rey al final de la temporada.
Dün gecenin diğer maçında Inter yarı finale yükselen taraf oldu. Deplasmanda 2-1 yendiği Bayern Münih'le Giuseppe Meazza'da 2-2 berabere kalan İtalyan ekibi bir sezonluk aranın ardından son 4 takım arasına kaldı. Bayern 52. dakikada Kane'in golüyle umutlandı. Rakibine psikolojik üstünlüğü vermeyen Simone Inzaghi'nin ekibi 6 dakika sonra Lautaro Martinez'le skoru eşitledi. 3 dakika sonra Hakan Çalhanoğlu'nun asistinde Pavard takımını öne geçirdi. Dier'in 76. dakikadaki golü Bayern'e yetmedi. Şampiyonlar Ligi'ndeki büyük finalin yolunda artık 4 takım kaldı. 29 Nisan'da başlayacak yarı finallerde Arsenal Paris Saint-Germain ve Barcelona Inter maçları oynanacak. Şampiyonu belirleyecek final ise 31 Mayıs'ta Münih'te. Fenerbahçe Baş Antrenörü Sarunas Jasikevicius Euroleague'de sezonun en iyi koçu seçildi. Litvanyalı Euroleague tarihinde hem en iyi oyuncu hem de en iyi baş antrenör ödülünü kazanan ilk isim oldu. Oylamada Olympiakos baş antrenörü Bartzokas'ı geride bırakan Jasikevicius büyük ödülü ilk kez kazandı. Litvanyalı yönetimindeki Fenerbahçe Beko normal sezonu Yunan ekibinin arkasında ikinci tamamladı. 49 yaşındaki baş antrenör oyunculuk kariyerinde de 4 kez Euroleague'in en iyi ismi seçilmişti. Gün boyu karşınızda olmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.